Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün sizlere Xbox Game Pass'i anlatacağım. Ya çok soru geliyor aslında bununla ilgili. Ya sürekli oyun, bir sürü oyun oynuyorsun, nasıl oynuyorsun? Xbox Game Pass sayesinde birçok oyun aslında oynayabiliyoruz. Niye diye soracak olsanız, Xbox Game Pass'te aylık bir ücret veriyorsunuz. Aynı EA Access gibi yani. Orijinde de var zaten bu. Ayda işte 20-30 lira bir para veriyorsunuz, komik bir para. Bir sürü 100 tane oyunu oynayabiliyorsunuz ve yeni çıkan oyunları da oynayabiliyorsunuz. Kritik olan nokta bu. Peki buna nasıl kayıt oluyoruz? Öncelikle ondan bahsedeyim. İlk olarak geliyoruz. Xbox.com/tr'ye geldiğinizde zaten Game Pass Join ekranı geliyor. Burada şimdi katılın dediğinizde de önünüze size uygun planlar geliyor. Şimdi burada 3 tane plan var. Ben hangisini seçeceğim? Bir kere Xbox konsolunuz varsa konsol olanı alabilirsiniz. Eğer PC'niz varsa bilgisayar alabilirsiniz. Eğer hem Xbox hem bilgisayarınız varsa Ultimate alabilirsiniz. İlk ay 5 lira gibi para ödersiniz. İkinci, diğer aylarda da 14.90 ödüyorsunuz. Sınırlı süreli fiyat diyor hatta. Normalde 30 liraymış. Yani benim kullandığım versiyon bu ve 100'ün üzerinde yüksek kaliteli oyun geliyor ve sürekli oyunlar ekleniyor buraya. Ve Xbox Game Studios'un oyunları yayınlandığı gün direkt ekleniyor. Yani Xbox Game Studios'ta inanılmaz oyunlar var. Age of Empires falan var biliyorsunuz. Bir Age of Empires 2 Definitive Edition yaklaşık 50-60 lira gibi para değil mi? 40 lira 50 lira Steam'de. Burada eğer siz buna üyeyseniz indirip oynuyorsunuz. Minecraft Dungeons da böyle. Yani Horizon var. Üstüne Flight Simulator'ın standardını oynayabiliyorsunuz. Ya Flight Simulator ciddi pahalı bir oyun. 130-140 lira. Yani bunları aldığınızda ve oyunları indirimle de alabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı var ama ben oyun satın almıyorum. Yani Xbox Game Pass kullandığımdan beri Xbox kısmı için konuşuyorum. Steam özel oyunlar var. Bunları alabiliyorsunuz. Hatta birçok Steam oyunu da buraya ekleniyor. Grounded falan da burada var. Yani burada sizin için tercih olan, dediğim gibi Xbox'ınız varsa sırf Xbox alabilirsiniz. Bilgisayarla Xbox'ınız varsa Ultimate alırsınız. Normal bilgisayarınız varsa da bilgisayarı seçersiniz dostlar ve bu işi kapatırsınız. Dediğim gibi ilk ay 5.90 ödersiniz. 14.99 bilgisayar için olanını, konsol için 24.99 her ay ödersiniz. Ultimate'de ise ilk ay 5.90 ödersiniz. Diğer aylar 44.99 ödersiniz. Bu tamamıyla size kalmış dostlar. Yani bayağı güzel yani. Bu müthiş bir şey aslında. Gel gelelim burada hangi oyunlar var. Daha fazla bilgi edinin dersiniz. Hemen oyunlara gidelim. Burada bir sürü işte ilk olarak Xbox'ın şeyini indireceğiz, uygulamasını ve oyunları oradan indireceğiz. Aynı Steam gibi bir Xbox Game Pass platformu var. Bunu indirip oyunları buradan indiriyorsunuz ve bakın burada olan oyunlar Crusader Kings 3, yanlış hatırlamıyorsam pahalı bir oyun, 80 lira 90 lira şu an eklendi. Resident Evil 7 Biohazard oynayabiliyorsunuz. Müthiş. Yeni bunlar. Star Regenerators var. Bildiğim World War Z var. Mesela Wasteland 3 3 var. Yani gayet güzel. Hatırladığım buna tüm oyunları keşfedin diye dediğinizde Game Pass oyun listesi geliyor. Bakın şimdi bir sürü tümüne geleyim. Ben burada seçeyim. Bakın tümü diyeyim. Bunlar oynayabiliyorsunuz. Daha ötesi yok yani. Flight Simulator var. Jackbox Party var.
Don't Starve Together var. Don't Starve Together oynamak isteyen arkadaşlar, yani 50 lira 40 lira oyunu vermeyin. Alın ayda bir ay oynayın. Sıkılırsanız bakın, zaten çok oynamıyorsunuz bu oyunları. Bir aydan sonra sıkılacaksınız ki Darksiders Genesis güzel bir oyun. Action RPG sevenler için çok tavsiye ederim. Gamepad'de müthiş eğlenceli bir oyun. Yani ben oynamıştım. Bayağı da eğlenceli. Tavsiye ederim. Gel gelelim ikinci sırada Final Fantasy 7 var. Astroneer var. Ark var. Dead by Daylight var. Forza Horizon var. Çok güzel bir yarış oyunu. Standart Edition'da oynayabiliyorsunuz. Grounded var. Halo'lar var. Human Fall Flat var. Human Fall Flat de 20-30 lira Steam'de. Gerek yok. Minecraft Dungeon var. Ve Minecraft var. Yani Mortal Kombat X var. <laughs> Yani bayağı iyiymiş yani. Gerçi hangilerinde mevcut yazıyor yanlarında bakın. Bunlar konsolda diyor. Konsolda ve bilgisayarda diyor. Bakın ikisini de yan yana koymuş. Konsolda olanlar Mortal Kombat X varmış mesela. Yani Xbox'ınız varsa buradan alabiliyorsunuz. Mesela bilgisayar ve konsol işaretli State Decay 2 varmış. Age of Empires hem PC hem konsol varmış mesela. Hem de Definitive Edition 40 lira oyun. Dead by Daylight var. F1 2019 var. Football Manager 2020 var. Yani olan oyunlar bunlar. Peki gel gelelim Xbox Game Pass nasıl bir şey? Yani biz bunu indireceğiz, nasıl oynayacağız? Gel gelelim ona geçelim dostlar. Xbox Game Pass app'i indirdik dostlar. Bunu normal Microsoft Store'undan indiriyorsunuz zaten. Önünüze böyle bir ekran geliyor. Bakın bende neler var? Minecraft Dungeon var, Sea of Thieves var ve West of Dead var. Bunları West of Dead'i oynamıştık biliyorsunuz. Ona da bakabilirsiniz. Güzel bir oyundur. Zor bir oyun ama güzel, eğlenceli bir oyun. Game Pass'e geldiğimizde burada bizim indireceğimiz oyunları zaten söylüyor. Bakın şu an ben bunlar eklenmiş. Bakın bugün eklenenler bunlar. Direkt buradan da görebiliriz. Web'ten gösterdim. Darksiders Genesis falan var bakın. Don't Starve Together Giant Edition falan var. Bunlara mesela tıklıyoruz. Mesela ben Darksiders Genesis indirmek istiyorum. Tıklıyorum. Install direkt geliyor. Install deyip indiriyoruz dostlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Oyunu daha sonra buraya ekleniyor. Play diyorsunuz, oynuyorsunuz. Ve bu çok güzel bir oyun bu. Tavsiye ederim yani. Action RPG seven dostlara tavsiye ettiğim bir oyundur. Ya almaya kalksanız 60 lira oyun. Yani dediğim gibi. Ayda 5 liraya. Flight Simulator. Yeni çıktı biliyorsunuz. Microsoft Flight Simulator. 127 GB. Install edin, oynayın. Yani ve 4K grafikleri var. Hayvan gibi oyun. Yani seviyorsanız simülasyon kaçınılmaz. Oynanır. Yani burada yeni eklenenleri gösteriyorum de Grounded var mesela. Mesela Grounded da iyi paradır. Benim yanlış hatırlamıyorsam bu da iyi paraydı. 30 lira falan. Burada indirip oynayabiliyorsunuz. Burada install yazanları direkt indirebiliyorsunuz. Fakat bazılarında sadece satın aldırabiliyor. Mesela Metro Exodus da vardır. Normal Metro Last Light Redux'u indirebiliyorsunuz. Ama Metro Exodus yazalım mesela. Metro Exodus'u oynayamıyoruz. Eskiden oynayabiliyorduk. Sonra kaldırdı çakallar. Bakın Metro Exodus yazdım. Mesela normal Windows Edition. Bakın oynatmıyor. Buy diyor. Ya bazıları satılıyor. Ya ama 100 tane oyun, 100 tane oyun var ama bazıları da böyle parayla satılıyor. Ama kalifiye oyunların çoğu var. Yani dolayısıyla siz buradan dediğim gibi istediğinizi filtre atıp oynayabilirsiniz. Mesela gelelim bir tane filtre atıp oyun bakabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu fighting oyunu istiyorum. Tıklıyorsun fighting'e. Tamam mı? Bunlar var diyor. Bunları indirip oynayabilirsin diyor ki Streets of Rage 4 yeni bir oyun dostlar. Mesela bu oyunu indirip bedavaya oynuyorsun. Yani müthiş bir şey. Gelelim FPS'e mesela. FPS'e yani first person shooter'da kaliteli ne oyun var? Bir sürü oyun var. Hemen onlara shooter'a gelelim. Mesela burada Halo var ya. Yani Halo ciddi para oyundur. Gears of War var. Halo var. Halo 3, Halo 2, 3 var.
Ondan sonra cima Gears 5 var. Bayağı oyun var FPS ya. MechWarrior var. Wolfenstein Youngblood var. Yani var beyler. Bayağı oyun var. Yani böyle oyunu çok para vermek istemiyorum diyorsunuz. Ya biz oyun alacak paramız yok. Buradan alın abi, strateji. Age of serisi. Kaçınılmaz son. Buradan oynayın. Age of Empires Definitive 2 Definitive Edition, Europa Universalis 4 var. Crusader Kings 3 var. 4 Rally var. Farming Simulator var. Yani simülatör sevenler de buradan girip oynayabilirler. Bayağı bir oyun var. Bakın bunları indirip oynayabiliyorsunuz dostlar. Yani stratejik babında da çok oyun var. Onu da söyleyeyim. Platformda neler varmış ben merak ettim. Platformda Human Fall Flat var. <laughs> Aynen öyle. Bunu çok seviyorsanız mesela bunu bir ayla indirin. Sonra iptal edebiliyorsunuz zaten yani. Bunu ilk ay başlatıp sonra iptal de edebilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış dostlar. Ya dolayısıyla yani ben illa sürekli abone olacağım tribine de girmenize gerek yok. İlk ay olursunuz, sıkılırsanız bir daha yenilemezsiniz. Orada iptal edersiniz. Action Adventure'da da bayağı oyun vardı benim hatırladığım. Ark var dostlar. Yani Dead by Daylight var. Güzel oyundur. Başka neler varmış? Darksiders 3 var. Darksider Genesis var. Darksider serisini oynamak isteyenler yapabilirler buradan. Halo var. Spartan Strike var. Goat Simulator 2010 var mı? Windows 10 varmış. Ha, Windows 10 Edition. Bunu da indirebiliyorsunuz. Ya bayağı oyun var dostlar. Yani günün sonunda size aslında demek istediğim, oyunlara çok para vermek istemiyorsunuz ama ya oyun oynamak istiyorum ama oynayamıyorum diyorsanız ve yeni oyunları da arıyorsanız Xbox Game Pass'te dediğim gibi 3 tane seçenek var. Ultimate, PC ve konsol. PC seçeneği, PC'niz varsa PC seçeneğini kullanabilirsiniz. Konsol varsa direkt konsol alabilirsiniz. Konsol ve PC kullanıyorsanız Ultimate Edition'ı alıp bunlardan faydalanabilirsiniz. İlk ay 5.90 para ödersiniz. Konsol hariç bunda. Ultimate alırsanız ya da normal PC Edition alırsanız ilk ay 5.90. İkinci ayda 14.99 gibi para şu an. Yani gayet iyi ücreti normal PC için. Ultimate alırsanız 44.90 gibi bir rakam ödüyorsunuz. Yani rakamlar makul. Ben ayda 14 lira verip buradaki bir sürü oyundan faydalanabiliyorum. Sizin de bu videoyu paylaştım ki siz de bu oyunları, yeni çıkan oyunları çabucak oynayıp canınız sıkılırsa da silip yenisini yükleyin. Böylece oyuna çok para vermeyin ve daha çok oyun oynayabilirsiniz diye aslında bu videoyu çekmek ihtiyacı hissettim. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur dostlar. Kanalın desteğe ihtiyacı var. Kanala da abone olursanız dostlar, bu güncel haberleri benden almak isterseniz kanala abone olup bana destek olursanız çok sevinirim dostlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.